Merhaba arkadaşlar, bugün Herobrine Chamber oynuyoruz yine Baran'la.
Ben!
Yanımda adı namı diğer Garrett the Hang.
Gareth the Hunger.
Hemen yanımda Donlu. Görüyorsunuz.
Herobrine Baba bize komut veriyor. Diyor ki kazananlar kalabilir.
Öl.
Gidebilir. Kalanlar ölecek. Bir de emir veriyor.
Her birbirimize vuralım kanka.
Vurmayın.
Ben herkes önüme gelene vuruyorum.
Ben de şimdi mesela sana vurdum. Evet.
Aha, elim Allah. Kaç.
Kuzen kuzene bunu yapar mı falan.
Falan filan interminal.
Stick'le döverim hepinizi. Stick together.
Ulan kimse ölmedi. Aha bir kişi düştü. Ulan.
Oh, bunda proyum.
Ulan ben düştüm.
Aa, ne vurdum bunu? Hayır gitme gel. Oh, oh proyum.
Ben kazandım.
Proyum. <laughs>
Ben kazandım oğlum. <laughs>
Oh, ben bunda proyum lan.
Ben bunda en dubuyum. Lan kafama düşüyor. Düştü.
Videoda ben olsaydım görürlerdi. Bak hiç ölmedim.
Görüyorum oğlum, ben seni izliyorum şu an. Nami diye bak, gördüğünüz gibi Baran. İzleyin.
Oh, ölmedim ulan.
Ezik Baran olduğu için, bu Ezik Baran olduğu için onun kanalı yok. Adı üstünde Ezik Baran.
Aynı kanalı yönetiyorsunuz.
Aa zıplanmıyormuş, öldüm.
Ben gene kazandım. Birinciyim o yüzden.
Az az öleceğim.
Allahu Ekber.
Ulan Allah bana vurma.
Adamı aldım. Gel.
Anan niye vurdun oğlum? Öldüm.
Ben de öldüm. <laughs> Çibu Furing Frank. Pink. Tamam gene birinci benim.
Arkadaşlar VS izleyin. VS budur. VS budur. Herobrine için VS atıyorlar yani. Şimdi buraya atacağız. Buraya. Tam buraya. Tam noktaya.
Oh, <laughs> kaçırdım. Allah benim belamı versin.
Ben de kaçırdım.
Bu ne şimdi? He.
Mora git, mora git, mora git.
Sağ ol. İsmet RG mi?
Oo son anda.
Hayır, öldüm.
En sevmediğim maç.
O en sevdiğim.
En sevmediğim benim de.
Aynı takımdayız. Ölmüşüm lo ben.
Ben de öldüm.
O TNT baba.
Arkadaşlar TNT maçındayız. Birbirimize vurabilseydik herkesi düşürecektim.
Aa!
Ah, Splif, Splif.
Aa, başladığım gibi öldüm.
Ben öldürdüm seni.
Havada doğdum ben.
Ben öldürdüm seni. Altını ben kazdım ama. Splif arkadaşlar. Splif, Splif bildiğiniz Splif diyerken öldüm.
Yeni mi leli? Allahu Ekber. Uhu, jump in the lava.
Ben kaçıncıyım? 1, 2, 3, 4.
Yalnız herhalde hata var. Jump in the lava yok bu el.
Ben dördüncüyüm.
Ah gene benim pro olduğum.
Ulan kafamı ör diyor, yanımdan geçti örs.
Ölmüyorum.
Kurtardım. Işık olmadığı için göremiyorum örsleri. Siyah ya.
Ben çok rahat görüyorum.
Oo, ölmedim.
Parlaklığı karamsar yaptı.
Ne yapacağız?
Aa, bilmiyorum.
Ladder diyor. Ladder, ladder, ladder. Ne lan bu?
Ne bileyim. Ha, yaptım. Merdiven yapacaksın.
Lan ben yaptım cheat.
Good job Gareth Hunger. Oh, en nefret ettiğim bu ya.
Of, en sevdiğim. Oh my god. Baran! Öldüreceğim seni.
Geber. Geber ulan.
Pikachu. <laughs> Allah kim bana?
Pikachu.
Ben öldüm. <laughs>
Seni seçtim Pikachu. Gel ulan buraya.
I am a YouTuber.
Abi. Vurma. Abi. Hayır öldüm.
Ben I am YouTuber yazdım. Bu ne?
Yoğurdu be.
Az ben ya unut görmedim ki. Düştüm, zıplanmıyor da.
Koşarken nereye yer?
Ya en sevmediğim zıplanmıyor.
Aa öldüm. Yellow. Allahu Ekber.
Oh, son anda.
Magenta. Fuşya yani. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Tutturdun mu? Ne yapıyoruz?
He.
Ne yapıyoruz?
Ha, ne yapıyoruz?
Rails diye bir şey. Ray ray ray.
Nasıl yapıyoruz?
Sağ sola 3 tane demir, ortaya bir çubuk yaptım.
Ben de yaptım.
Good job Zilegent Batus. Splif. Gel buraya Baran, gel buraya Baran.
Tamam dur.
Gelsene Baran.
Allahu Ekber.
Lan nereye gidiyorsun, ben seni kovalıyorum.
Ah, ah düştüm. Ah, Allah belanı versin. Dur kardeşim.
Aha, birisini düşürdüm. Ne yapıyoruz?
Bu ne? Jump in the lava.
Abi gel.
Konuşma.
Niye?
Batu seni döveceğim. Videodayım.
Lan sen yerin içindesin. Allah. Yerin içindeydi gördüğünüz gibi, yerin içindeydi.
He, ne kadar güzel hack gireyim.
Lan ben bir daha doğdum.
Oğlum bende makro var.
Lan açma makro.
Kapattım.
Adam kilovra, bildiğin kilovra.
Oğlum mouse'un makro oyunu ne yapabilirim?
Adam bildiğin kilovra. Bak burada çok şey işe yarar. No knockback var ya hile olarak.
Hı.
Burada çok...
Abdullah'ı almam lazım.
Aha, iki kişi birden düşürdüm. Kanka al onu.
Oh. Aa, nefret ettiğim. Al işte geberiyorum ya.
Aynen. Aynen ya. Tam iyi giderken. Kanka ben dördüncüyüm, sen 5. <laughs> <laughs> Aha. Splif.
Sen yerdesin.
Gel lan buraya. He?
Sen yerdesin.
Sen de az önce ben de yerdeydin.
Geber. Lan <laughs> düşüyor. <laughs> Lan geberdim. <laughs>
<laughs>
Sen de geberdin ben.
Ulan ben de düştüm ya, gülmekten koşamadım. Allah, en sevdiğim şey PvP. Baran'ı hemen
Geçen gün bir taksi çevirdim. Hala dövüyor şimdi yani.
<laughs>
<laughs> Ya
Baran'ı öldürdüm. <laughs>
Marun hocam ulan.
Bir kişi daha öldürdüm.
<laughs>
Aa, ben öldüm.
Allah'a mı? Ah! Allahu Ekber Allah'ım. Sele bu hadi bakayım. Hadi, hadi Cici, hadi. Oh, ah. Hadi, hadi, hadi.
Ulan ben çıkamıyorum.
Batuş aşağıya.
Lan vurma.
Lan düştüm.
Ulan adam kazanacak. Kazandı.
Bebek sesi.
Jump in the lava atlasanıza.
Ben atladım. White, yellow, yellow. White. Boom. İnadına kırmızıya gideceğim bak. O gene bu ya. Tüm hadi.
Baran şunu düşür.
Tamam giy giy kanka. Lan ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Düştü.
Lan az son anda. Düşürdü.
Orange. Evet arkadaşlar orange.
Ormancı.
Macetale. Geberdim. Ne diyor? O akvut. O akvut. Dur.
Good job Legend Batuş.
Bak şimdi bana da good job dedi. Yok demedi.
İlk ben yaptım, bana ondan dedi.
Ya fuck. Bu balta elimde kaldı. Ne yapıyoruz ya tamam.
Yay.
Dur nasıldı?
Ulan yay yapmayı da bilmiyorum.
Ben biliyorum. Yapamadım.
Çok biliyorsun. Ya yapamadım ya.
Ben de. Ya şimdi Herobrine baba. Ayıp oluyor ama.
İlk senle Pika ölecek seninle. İlk senle Pika ölecek. Pika. Pika pika pika.
Sen de öleceksin, neyin artisti?
Winner Abdullah NG.
Abdullah NG Türkiye'den değil ki.
Abdullah videodayım yazıyor.
Herobrine'in sözünü kestiğim için öldürdü beni.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. İyi günler.
Anladı bak.